Gökyüzünden sakın.
Ormandan sakın.
Siz bu işi bana bırakın.
Bazen yumruklaşmak doğamızda var.
Bu pufuduk kuyruklara aldanma.
Ah, bilmez miyim?
Demek yolunu seçtin.
Söz seninkiyle kesişmeyecek.
Dikkat et, avın seni tüketmesin Ahri.
Tüketmesini isteyen çok.
Neden korkuyorsun Ahri?
Hmm, sıkıcı insanlardan, meraklı sorulardan.
Benimki gibi bir pelerin ister misin Yüce Tilki?
Artık pelerine ihtiyacım kalmadı.
Ailen seninle gurur duyardı Yüce Tilki.
Onların gururu artık önemsiz.
Sırlar güç demektir minik tilki.
Zarafetle saklanmalıdır. Dersini verdin.
Kimi aldatıyorsun Ahri?
Görmeyi bilmeyenleri.
Gerçekten de güçlü bir rakip.
Avcınız olmak onurdur hanımefendi.
Nereye saldırıyoruz Yüce Tilki?
Neresi olursa Gayiş.
Av nasıl gidiyor Ahri?
Hiç bitmiyor Gayiş.
Kimi koruyorsun Ahri?
En azından kendimi. Yapabilirsem anılarımı.
Kalbin çok sert çarpıyor Yüce Tilki.
Ama adımlarım sessiz.
Niye karşı savaşıyorsun Ahri?
Kendi doğama dememi istiyorsun.
Pelerini hala giyiyorsun ha Ahri?
Ama gizlenmiyorum.
İyilikten yanayım ama o kadar iyi biri değilim.
Ne tesadüf, aynı şeyi diyecektim.
Ne arzuluyorsun Ahri?
Bilmem, sadece ilginç bir yolculuk belki.
Derslerine iyi çalışmışsın Ahri.
İn bakalım o tünekten koruyucu.
Ölüm de rüzgar gibi, hep yanı başımda.
Evet, Hasagi.
Yol beni nereye götürürse.
Cevabını hala bulamadın mı?
Yol beni nereye götürürse.
Gezgin, bu sefer yolunu kaybetmişsin. Seni koruyacağım, saygıdeğer ruh. Canlarından birini ödünç alayım mı? Ormanın hafızası. Tüm merak ettiklerim sende. Dünyayı ne iyi biliyorsundur. Ormanın kalbi. Seni güçlendireceğiz. Ormanın kalbi bu mu? Saynen, gelişin herkes için onur. Sen ormanı yönetiyorsun Saynen. Ormanda seni. Saynen! Rüzgar bile ölür. Dur bakayım. Ormanda bir fısıltı. Koşsana. Gizlenecek yer çok. Kaçabilirsen kaç. Onlar beni kovalasın. Yaşamın hediyesini harcama. Avıma merhaba. Kayboldun demek. <laughs> Gelebilir miyim? Kovalama bitmez. Buradayım işte. Gece avcıyı saklar. Sonsuz av. Karşı konmaz. Gecenin parlak gözleri. Büyüleyici. Sessiz. Etrafımızda orman. Ay ışığına iki adım. Yakala bakalım. Kovalama başladı. Saklambaç demek. Kaçacak mısın? Yola birlikte çıkalım. <laughs> Yavaşsın. Bu his tanıdık. Bu kadar mı? Ormana dönüyorum. Kendimi yine yitirdim. Dünyanın kalbi benimkiyle çarpıyor. Arayışım bitti. Şimdi avcıyım. Ben avcıyım.
Vastayayım. Yüreğinin dediğini yap. Vahşi yürekler özgür çarpar. Rüzgar nereye götürürse. Şimdilik dünyanın sunduğu her şeyi göreceğim. Ormanla birim. Korku aklını mı durdurdu? Kendi kalp atışını duyuyor musun? Ben duyuyorum. Bu anı unutma. Doğalı bu.